1969 yılında Gümülcine'de dünyaya geldim. Türk ve Yunanlıların birlikte yaşadığı bir mahallede büyüdüm. Çok sayıda Yunanlı arkadaşım vardı doğal olarak. İnsanın çocukluk dönemiyle ilgili yaşadıkları, özellikle ilk yıllarla ilgili bir bütün olarak aklına gelmiyor. Sadece bazı kareler insanın aklına bir şekilde yerleşiyor, beynine yerleşiyor. Benim de bu dönemle ilgili hatırladığım bir iki tane kare var. Bunlardan bir tanesi Yunanlı arkadaşlarımla oynarken bazılarının bana birbirimizden farklı olduğumuzu söylemesiyle ilgili. Birbirimizden farklı olduğumuzu, benim Allah'a, onların Theos'a inandıklarını söylüyorlardı. Oysa bana öğretilen insanların tek bir tanrıya inandığı ve bunun isminin farklı dillerde farklı bir şekilde olabileceği şeklindeydi. Ben çocuk aklımla onları buna ikna etmeye çalışıyordum. Farklı olmadığımızı, aslında hepimizin aynı tanrıya inandığını, sadece bunların isimlerinin farklı olduğunu söylemeye çalışıyordum. Yine çok küçük yaşlarımla ilgili böyle içimde yer etmiş ve canımı acıtan bir diğer karede Kıbrıs olaylarıyla ilgili. O dönemde babamın sivil savunma kapsamı alanında gecenin bir vaktinde evden uğurlandığını hatırlıyorum. Annemin endişe dolu yüzünü hatırlıyorum. Çünkü sivil savunma kapsamında babamın bir şehrin bir noktasında nöbet tutacağı söyleniyordu. Annem de ya başına bir şey gelirse, ya birisi döverse, üzerinde nasıl bir sivil savunma kapsamında bir nöbet tutma bu, ne silahı var, ne kendini koruyabileceği bir şey var şeklinde bir takım anılar aklıma geliyor. O dönemle ilgili düşündüğümüz zaman hep şöyle bir psikolojiyle büyüdüğümüzü hatırlıyorum. Ya bir olay çıkarsa Türkiye ile Yunanistan arasında, biz burada yaşayamayız, bizi buradan kovarlar, keşke başımızı sokacak bir yerimiz olsa Türkiye'de de şeklinde. Yani hep bir güvensizlik ortamı vardı aslında çocukluk yıllarımda. Lise dönemim özellikle çok travmatik anılarla geçti. Daha sonra TRT için Biz Buradayız programına için çekim için gittim. Bu program için 59 bölüm çektik. Fakat en zorlandığım bölüm Celal Bayar Lisesi'nde yaptığım çekimlerdi.
1996 yılında Gündem Gazetesi'ni çıkarma kararı aldığımda aslında aklımda tek bir şey vardı. O da Batı Trakya Türklerinin bir nebze de olsa insan ve azınlık haklarının savunuculuğunu yapabilmek. Gündem Gazetesi'ne katılan diğer arkadaşlarımızla da prensiplerimiz hep bu doğrultuda oldu. Basın yayın kuralları çerçevesinde azınlığın gözü, kulağı, sesi olmaya çalıştık. Onun sorunlarını dile getirme gayreti içerisinde olduk. Tabii bunları yaparken de doğal olarak hedef haline dönüştük. Ancak yola çıkarken bunlar başımıza gelebileceğini tahmin ettiğimiz şeylerdi. Baskı altına alınmaya çalışıldı.